on dört yirmi Nisan Şehitler Haftası'nda Türkiye'de çeşitli etkinlik ve törenler düzenleniyor.
Şanlıurfa Otogarı'nda şehit düşen Hasan Hüseyin Çalışkan'ın eşi Aslı Çalışkan'a mikrofonlarımızı uzattık. İşte şehitler haftasına özel konuşan şehit eşi Aslı Çalışkan'ın açıklamaları.
İki görev arkadaşıyla birlikte Şanlıurfa Otogarı'nda şehit oldu. Memleketimizde Şanlıurfa.
Ülke için görevi esnasında hayatını kaybederek şehit düşen binlerce şehidin kabirlerine ve ailesine ziyaretler gerçekleştiriliyor. Bu önemli haftanın anlam ve önemini daha iyi anlayabilmek için Şanlıurfa Osman Bey Şehitliği'nde görevli şehit eşi Aslı Çalışkan'ı ziyaret ettik. Polis memuru Hasan Hüseyin Çalışkan iki bin dört yılında Aslı Çalışkan'la hayatını birleştirdi.
Almadan ben hissetmiştim. Aramıştım, ulaşamamıştım. Sonra tekrar aradığımda telefonu kapalıydı. O zaman aslında şeyler olduğunu hissettim. Hatta etrafımda kuzenlerim, akrabalarım işte beni sakinleştirdi.
iki bin dört yılında gerçekleşen evlilikten yirmi bir Ocak iki bin altı yılında Gökçe Yağmur isminde bir kız çocuğu ve yirmi bir Ağustos iki bin on yılında ise Alper Mert isminde bir erkek çocuğu dünyaya geldi.
Bu saatte arayan kim diye. Sonra Urfa'da otogarda bir olay olmuş ama Hasan iyi, yaralanmış.
Şanlıurfa'ya tayini çıkan polis memuru Hasan Hüseyin Çalışkan iki bin on altı yılı Temmuz ayında otogardaki görevi esnasında iki kahraman silah arkadaşıyla birlikte şehit düşmüş ve sevenlerini yasa boğmuştu.
Daha çok yeni olmuştu. Sonra babam gidelim istersen, hani böyle yapacaksan duramayacaksan, aslında şehit olmuştu. Bana söylemiyor.
Şehit polis memuru Hasan Hüseyin Çalışkan'ın şehit düştüğü gece hissettiklerini aktaran şehit eşi Aslı Çalışkan, duygusal anlar yaşadı.
Kaç kişisiniz, bizi sabaha karşı Urfa'ya yetiştirdiler. Geldik tabii, hiçbir umut yoktu içimde. Onun şehit
Eşinin şehit düşmesinin ardından yaşadığı zorluklara ve duygusal yıpranmalara değinen şehit eşi Çalışkan, çocuklarının kendisine güç verdiğini aktarırken aynı durumda olan şehit ailelerine ise destekleyici mesajlar verdi.
Şehitler ölmez. Bunun bilincindeyiz, bu inançtayız ve bu inanç sayesinde gerçekten daha dik durdum. İki tane çocuk olunca mecbursunuz toparlanmaya, dik durmaya, güçlü
Bu ve benzeri özel günlerde şehit aileleriyle yapılan programlar içinde konuşan şehit eşi Çalışkan, samimiyet konusunda bazen hayal kırıklığına uğradıklarını, kendilerinden ziyade çocukların bu yaklaşımlar karşısında fazlasıyla kötü hissettiğini açıkladı.
oldu. Gururlu, onurlu olması, şerefli bir ölümsüzlük diyeyim. Bunun sayesinde daha dik durduk. on dört yirmi Nisan
Urfanatik T V mikrofonlarına konuşan şehit polis memuru Hasan Hüseyin Çalışkan'ın eşi Aslı Çalışkan, yaşadıkları sancılı süreç için özel açıklamalarda bulundu.
Şehit ailelerinin yanında olmak önemli. Şehitlerin yanında olunması gerekiyor, ailelerin yanında. Ailelere destek verilmesi gerekiyor. Çok büyük bir acı, çok büyük bir kayıp. Şehit ailelerinin yanında olabilmek, onların yaşadıkları duyguyu yaşayabilmek, hissedebilmek ve gerçekten biz aileler de bunu aslında hissedebiliyoruz. Kim samimi bizimle bu duyguyu gerçekten paylaşıyor, bunun farkına varabiliyoruz. Allah razı olsun, hiç tanımadığımız insanlardan destek aldık, dualar aldık.
Çok güzel bir şey bu aslında, toparlanmanızda da çok etkili, çok güzel bir duygu. Bu haftalarda etkinlikler olmalı, hatırlanmalı şehit aileleri, onlara destek olunmalı, onların yanında olduğunu hissettirmeli herkes. Sadece göründüğü gibi değil, haberlerdeki iki dakikadan işte ya da gazetelerde ya da sosyal medyada bundan ibaret değil gerçekten. Çok büyük acılar yaşanıyor. Onları unutmamalı, aileleri de unutmamalı, şehitlerimizi de unutmamalı. Onların yanında olmalı, onları yad etmeli. Onlara karşı bence vefa görevini bu şekilde yerine getirebilmeli.